Bez. Gördüğünüz gibi böyle gayet temiz ve hijyenik. Yarım saat böyle sabunlu suda bekletiyorsunuz. Ondan sonra iyice sıktıktan sonra, bezin nemini aldıktan sonra aynadır, işte tezgahtır, kuyumcular falan da kullanıyormuş çok. Hani bir arkadaşım önerdi bana da. Biz gün içinde aynalarla çok uğraşıyoruz. Parmak izi, ruj, krem vesaire toz falan oluyor. Böyle gördüğünüz gibi tek bir bezle kurutmadan, herhangi bir gazete falan yardım almadan aynalarımızı bakın şöyle gün içinde hiç leke falan kalmıyor kesinlikle. Kurutmuyorsunuz. Arkasından silmenize gerek yok. Kumaş tozu falan da kalmıyor. Şu şekilde gayet rahat. Vakitten de kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi 5 dakikada kuaförken ben bayağı uğraşıyorduk ya. Yani böyle gazeteyi al,